Abla dondurmalar hazır.
Getir getir. Hey bırak kardeşimi ne oluyor?
Ne oluyor ya? Abla gitti dondurmalar ya.
Alo? Bize beş tane dondurma. Hayır hayır bir koli dondurma. Çabuk çabuk.
Vay be.
Niye böyle dondurma almış bunlar ya? Erimiş bu dondurma. Ah şunu çıkartalım bu çıkıyor mu? Ah ikisini de mi aynı almışlar? Oh ikisini de aynı almışlar. Manyaklar.
Sipariş verdim. Birazdan dondurmalar gelir.
Bu dondurma canavarı da iki dondurmaları kaçırmış.
Aa Nisa kapı çaldı. Koş kapıyı aç.
Dondurmalar geldi.
Ver ver. Abla dondurmalar geldi.
Hadi getir yiyelim.
Gel buraya. Ah.
Eyvah gitti kardeşim.
Hey buraya bak.
Maymuş sen mi konuştun?
Evet ben konuştum.
Maymuş maymuş kardeşimi kim kaçırdı biliyor musun?
Melisa ben bilmiyorum ama mavi çadırdaki gizemli adam kesin biliyordur. Git ona sor.
Mavi çadır mı? Mavi çadır nerede ya?
Hey Melisa, mavi çadıra gitmeden şu kart ve tabancayı da al.
Aa kart ve tabanca. Tamam teşekkürler.
Umarım başarırsın.
Mavi çadır bu odada mı acaba? Açılmıyor. Ha kart. Eyvah Minecraft.
Hey dur buradan geçemezsin.
Seni sulayalım da biraz gör.
Hey dur bırak elindekini. Onun şakası olmaz. Elindekini bırak. Bırak diyorum sana. Onun şakası olmaz. Hayır.
Islanıyorsun.
Hayır.
Çekil önümden.
Dur yapma.
Hayır hadi. Hey mavi çadır nerede?
300 metre ileride.
Tamam. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Aa işte burada olabilir. Kartı okutalım. Burada yoklar. Aa belki şunun aklına gelmişti. Maymuş maymuş. Nisa'yı kim kaçırdı hatırlayabiliyor musun?
Evet hatırladım.
Kim kaçırdı?
Korsan büyücü kaçırdı.
Korsan büyücü mü? Nerede bulurum ben onu?
Onun çok uzaklarda bir tane gizemli ormanı var. Kesin oraya götürmüştür Nisa'yı.
Nasıl gidebilirim oraya?
Koridorun sonundaki yolu takip et. Direkt oraya gider. Ama Melisa dikkat et. Çok tehlikeli. Büyücü korsan çok kötü birisi. Nisa'yı kurtar.
Tamam teşekkürler görüşürüz. Siz ne korsan büyücüler gördük kardeşimi bırakmam. Büyücü korsan ormanı burası demek.
Of ya nasıl çıkacağız buradan?
Nisa neredesin ya? Aa bu taraftan sesler geliyor.
Aa sen ne yapıyorsun burada? Seni de mi kaçırdı? Bekle bizi kurtaracaklar.
Scary Teacher. Gelme ıslatırım. Gelme gelme. Ee, ee bunda su yok. Aa bir silah daha. Vay be burada da ne çok silah var. Ya! Islanıyorsun. Bitireceğim oğlum seni. Aa eridi. Erittim kızım seni. <laughs> Şu haline bak. Vay be Scary Teacher ne hale geldin. Söyle bana kardeşim nerede?
Beş yüz elli metre ileride.
550 metre ileride mi? Tamam.
Vay Doritos. Bu da dans edip duruyor. Hey korsan büyücü sana diyorum.
Ee 550 metre oldu. Scary Teacher yalan mı söyledi? Ah buradan ses geliyor.
Ne yapıyorsun ya çirkin korsan?
Sesler galiba bu taraftan geliyor. Ah büyücü korsan göstereceğim sana. Üf ya her yer sinek dolu. Bu ne ya? Ice cream adam. E ne yapıyor buraya mı geliyor? Gelsin bakalım bunu da eriteceğiz. Gelme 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 sakın gelme bak ıslatırım ha. Bak eritirim oğlum gelme. Lan gelme. Benden günah gitti. Aa! E buna bir şey olmuyor. İşte eriyorsun. Kardeşin nerede? Çabuk söyle. Aa eridi. Söyle bana kardeşim nerede?
Düz devam et.
Tamam teşekkürler. Bu ne ya? Hey sen de kimsin? Çabuk dışarı çık.
Aa çıkıyor.
Dur arkadaşım ateş etme.
Hey sen de kimsin?
Nereden gördü ya bu beni?
Buralarda bir büyücü, yanında da çocuk gördün mü?
Büyücü çocuğu kaçırdı o tarafta çadırı var. Oraya sakladı çocuğu.
Ee nereden gidilir?
Yalnız oraya girmek için kart lazım. Kartın var mı?
Yo benim kartım yok ki hepsini kullandım. Sende var mı? Versene.
Nerede bu kart? Bu değil. Bu benim dostum bakın.
Ana.
Bu da şurada tanıştık. Ağacın altında tanıştık. Ee, bu, bu, bu da değil.
Tövbe tövbe.
Ee, kart. Heh, bu işte bununla gireceksin oraya.
Tövbe bismillah delirmiş ya. Aa işte orada.
Hey aç çıkacağım.
Büyücü de orada. Bekle Nisa kurtaracağım seni.
Hey çirkin büyücü çıkar beni buradan.
Büyücü korsan, büyücü korsan.
Hey korsan büyücü sana diyorum.
Baksana bende neler var. Bak. Ver kardeşime al parayı. Ağaca gireceksin ağaca. Neyse aman boş ver. Nisa geldim kardeşim.
Abla çıkar beni.
Ah, Nisa.
Abla. Abla çok sağ ol ya.
Kardeşim benim.